Kübra ne diyeyim, ben de yani ne ona sevinebiliyorum. Şu an sana üzülüyorum.
Arkadaşlarımdan ayrılacağım.
Gel benim yanıma gelir misin?
Ay ağlamayacaktım yani böyle.
Ay bir şey olmaz. Gel.
Yok gerçekten ağlamayacaktım da. Hani şey dedim, gidersem de hani şey yapmam. Ağlamam falan dedim.
Üzülmez.
Şimdi burada bakınca. <laughs>
Nasıl alışıyor değil mi insan buraya ilk geldiğinizde nasıl kavgalar ediyordunuz birbirinize laflar. Şimdi ne kadar güzel birlikte vakit, dostluk, arkadaşlık kuruluyor.
Ya birlikte vakit geçiriyoruz sonuçta. Aslında onlar biliyor içimi yani ama insan şu an üzülüyormuş.
Herhalde.
Ay kötü oldu. <laughs> Gidersem üzülmem falan dedim. Ama şey olarak üzüldüm.
Duygulandı.
Gittiğim için değil, arkadaşlarım için.
Ay alıştım da ona, ancak sıkılırım burada onsuz.
Evet ben de.
Kız ben ağlamayacağım.
Kız hani ağlamayacaktın?
<laughs>
Beni de ağlattın.
Zeynep'in de duygularını alayım ikiniz beraberken. Çünkü beraber yarıştınız bütün hafta.
Evet.
Rakiptiniz. Aynı zamanda da bir dostluğunuz da var. Biraz Zeynep de bu düellonun kazananı oldu ve yarışmaya devam etmeye hak kazandı.
Evet.
Ne hissediyorsun?
Ben çok duygulandım. Yeri geldi ama 5 gündür buradayız ama birçok şey yaşadık duygusal olarak. Yeri geldi birbirimizi belki kırdık, incittik. Yeri geldi eğlendik. Yani küçük bir zamana çok şey sığdırdık. Ben çok üzüldüm ama tabii ki de burada kaldığım için çok mutluyum.
Hem kendin için mutlu oldun hem de Kübra'da.
Evet, onun için çok üzüldüm. Bir de ağlayınca görünce böyle.
Kız o yüzden ağlamadım. Diğer gün oturuyoruz ediyoruz birlikte. O yüzden yani. <laughs> Yoksa ağlamayacaktım yani. Ama neyse. Artık gideyim ben.
Nereye gidiyorsun? Devamlı gideyim. Bırakmıyor.
Eğlendim yani.
Hayır bırakmıyor. Programın sonuna kadar ben de oturacağım. <laughs> Bırakmıyorum.
Tamam.
Hiç eleyen gönderdim mi? Göndermiyorum. Neden hemen gitmek istiyorsun?
Ne bileyim ben eğlence gidiyor.
Bak Melike'ye izliyor. Bak programı izliyor işte.
Kübra gerçekten çok güçlü bir rakip.
Hayat devam ediyor.
Kendisini yarışmanın en başından beri, katıldığı ilk günden beri izliyordum. Çok beğeniyordum. Kendisi hep her gün başarılı oldu. Kombinlerini çok doğru yaptı. Burada kalmayı hak eden isimlerden biriydi. Ben onu kendisini finalde de görüyordum.
Olsun yani. Sonuçta bir gün
Meydan okuyarak geldin zaten Kübra'ya. Onu seçtim bilerek.
Evet.
ya tebrik ediyorum, ne diyeyim hani bir gün herkes eğlenecek zaten.
Ve aldın bu düelloları, almış oldun bugün.
O yüzden sıkıntı yok. Teşekkürler herkese.
Peki. Teşekkür ediyorum. Sizi daha fazla üzmeyeyim de tutmayayım da.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun yerlerinize geçebilirsiniz.